Merhaba.
Sevinç Gürmen.
Buyurun.
Hoş geldin Sevinç.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Nereden geliyorsun?
İstanbul'dan geliyorum.
Kaç yaşındasın?
yirmi sekiz.
Ne iş yapıyorsun?
Ee, dans stüdyom var. Eğitmenlik yapıyorum.
Süper.
<laughs> Aynı.
Bu akşam ne bekliyor bizi bu, bu aksesuarlarla?
Bu akşam size direkt dansının sanatsal ve akrobatik ve sportif yönünü göstermek için geldim.
Wow. Direkt dansı.
Pole dance işte aslında.
Öyle mi?
Evet.
Ya güzel bir şov bizi bekliyor değil mi?
Umuyorum keyif alırsınız.
Ben de öyle umuyorum. Sahne senin.
Deep in the ocean, dead and cast away, her innocence is burned in flames. A million miles from home, I'm walking ahead. I'm frozen to the bones. I am a soldier on my own, I don't know the way. I'm riding up the heights of shame. I'm waiting for the call, the hand on the chest. I'm ready for the fight and fate. The sound of iron shots stuck in my head. The thunder of the drums dictates the rhythm of the thoughts, the number of deaths, the rising of the hearts ahead. From the dawn of time to the end of days, I will have to run away. I want to feel the pain and the bitter taste of the blood on my lips again.
The steady burst of snow is burning my hands. I'm frozen to the bones. I am a million miles from home. I'm walking away. I can't remind your eyes, your face.
Eser, nasıl buldun direkt dansını?
<laughs> Yani zaten Bursa'nın direkt dansı meşhurdur. O yüzden <laughs> iyi oldu. Ee, başta işte şey diyorsun hani dövmeler işte e, bir bayan bayan ha, hanımefendi e, şey ne olacak acaba diyorsun. Sonra tepelere tırmandıkça bir heyecanlanıyorsun. Yani gerçekten e, bu sefer hani dediğin gibi ne sunacaktın bize, hem akrobatik hem şey, gitgide başka bir yere gitti kafamız. Sonra sonra tekrar tekrar kafamız akrobatiğe verdik kafamızı. Ee, sonunda gerçekten de benim şu an cümleyi toparlayamayacağım kadar güzel,
Teşekkür ederim.
çok etkileyiciydi gerçekten.
Teşekkür ederim.
<laughs> Hay Allah'ım ya. Yani benim bulunduğum durumu düşünebiliyor musunuz?
Ya ben hayır diyenle kavga ederim.
Gerçekten.
O kadar yani.
<laughs>
<laughs> Daha iyi ki.
Benim bulunduğum durumu ben hiç bozuntuya vermeden seni seyrediyorum gayet keyifli bir şekilde.
Ben de.
Ben de senin gibi dövmeciyim. Gerçek dövme değil mi sırtındakilerin hepsi?
Evet.
Aman Allah'ım nasıl hepsini ya?
Evet.
Dövmeler anlamı var mı? on tane mi yirmi tane mi? Sırtını göstersene bir saniye.
Bu bir hepsi tek mi?
Ee, evet ama hala bitmedi. Bir modern Japon kompozisyonu yapılıyor sırtıma.
Öne doğru gelecek mi böyle yoksa?
A- Aşağı bacağa doğru sarılmasını planlıyorum ama <laughs> bilmem. <laughs>
Şu anda benimki daha çok. Bende daha çok dövme var.
Ne anlamda? Manevi olarak mı?
Ha, bende daha çok dövme var aslında şu anda.
Şaka mı yapıyorsun ya? Bütün arkası dövme ya.
İşte onu bir dövme sayarsak aslında bende üç tane var sanki.
Hülya şimdi hepsini bir sayıda saklıyor yani.
Bir, iki, üç, dört, beş, bende altı, yedi, sekiz tane falan var.
Tamam.
Ama evet ama bu kadar tabii bütün şeyi kaplayan bir durum yok
Gerçekten mi?
Ama daha proje aşamasında
ortada.
Gerek de yok zaten.
dedi. Daha yapılıyor değil mi şu an?
Yapılıyor hala çok. <laughs>
Altyapı çalışmaları tamamlanmış bayağı.
Ben en son en son çeneme yaptırdım. Şimdi Acun'a, Acun'a korkudan gösteremiyordum. Çünkü Acun bana ya bırak şu işi falan dedikçe. Fakat herkes yara zannediyor onu. Acun gösteriyorum, hazır mısın?
Görüyor musun şunu mu diyorsun?
Bu değil canım.
Başka mı?
Dadadan.
Ne saçma şeyler bunlar ya.
<laughs> Şimdi
Aa.
Ya hakikaten bir anlamı yok ya.
şimdi bir tane buraya yaptırdım. Ee, ama bunu kırmızı yaptırmakla hata ettim. Galiba şey yapacağım. Ee, siyah.
Hayır sen dudağındaki iyi miydi zannediyorsun gibi de oraya yaptırdın.
E, sana göre değil, bana göre iyi.
Hayır leke gibi durmuyormuş o.
Evet, yara gibi duruyor renkten dolayı.
Evet, onu siyah yapacağım işte şimdi.
Bak hayır bak dudağın altındaki ne gibi duruyor biliyorsun? Ben. Ben gibi duruyor.
Ben olsun. Kulakta ilk kulağa yaptıran herhalde benim gördüğüm tek ilk bendim yani.
Bak. İyi.
Tamam.
İlk kulakta.
Kulakta da. Bak kulak bir nebze. Bu bak bu hatalı dövme. Sen bunu kazıttın.
Sana öyle geliyor.
<laughs> Yanlıştı.
Ben bunu özellikle hatta buraya iki tane daha yaptırdım.
Neyi? Bunu beğeniyorlar mı insanlar zannediyorsun?
İki tane. Ben beğeniyorum.
Bravo. E, tamam.
İnsanlar Allah Allah ben beğeniyorum.
Ama biz beğenmiyoruz senin hayranların olarak.
Kapatırım. Hayır. Ben ee, ah bir de bu var. Bunu yeni yaptırdım.
Kına mı?
Şu şu.
Ha.
Bu da. Bunu da bu yaz yaptırdım.
Mesela bunların fikrini biri mi veriyor, sen kendin mi mesela?
Kendim seviyorum.
Ben sana bir tavsiye biliyorum.
Nasıl olsa artık kapanıyor diye.
İşte öyle mi?
Yüks yapıyorlar, kapanıyor.
Ha tamam iyi.
Kapanıyor canım.
Tamam kapanıyorsa bir gün seni bakım almak lazım.
Ne gibi?
Kapatacaksın bunların hepsini abi. Bunların hepsi leke gibi.
Nasıl kap...
Bak bana bak, ben dövme sevmem ama şu fena gelmiyor.
Aa, aa rica ederim.
Bu fena değil.
Bu güzel.
Tamam o Zehra yazıyor değil mi bir de?
Ay her yerimden bir şey çıkıyor.
Tamam, o da, o da fena değil ama buralar falan hakikaten anlamsız ya.
Bu daha yavaş yavaş böyle bir proje şeklinde aşağı doğru.
Peki. Nasıl buldun Sevinç'i?
Ben e, enteresan buldum. Çok e, farklı, hoş. Bir de çekinmeden hani e, böyle kısacık bir şortla. Çünkü şey e, öyle zor hareketler yaptın ki çok çirkin de görünebilirdi her şey.
Aslında
Ben onaylıyorum.
Aslında çok da tercih meselesi değildi. Ben daha çok şey giymek <laughs> isterdim. Ama şey, e, bunun olayı direkle tenimin, cildimin sürtünme kuvvetiyle ben orada duruyorum.
Evet evet.
Hatta aslında çok kaydım çünkü ışıklar çok terletti. E, o yüzden tamamıyla pola değen, temas eden yerlerimin açıkta olması lazım.
Oo. Ben
Yoksa <laughs> ben isteyerek böyle bir şey giymedim.
bak ben bunu bilmiyordum mesela. Bilgilenmiş oldum. Doğru. Bir şey giysen, tight giysen kayarsın. Doğru. Ben beğendim, çok beğendim. Ben Sevinç'i de beğendim. Çok hoş.
Teşekkür ederim. <laughs> Siz de çok hoşsunuz.
Hiç yirmi sekiz yaşında gibi de görünmüyorsun bu arada.
Ya genetik sanıyorum.
Öyle mi? Yani ben yanılıyor muyum?
Yok, yirmi üç yirmi dört gösteriyor, evet.
Evet, birazcık öyle. Herkes küçük gösteriyor sanıyor.
Peki. Oylama geçelim. Eser.
Evet.
Evet.
<laughs> Öyle.
Teşekkür ederim.
Ben de evet diyorum. Üç evetle oyluyoruz.
Çok sağ olun.